Uzun süredir hoş bulduk hocam.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk hocam.
Bizim kuzenlerimle beraber özellikle Ahmet hocama geldik.
Hoş geldiniz.
Uzun süredir hoş bulduk. Kendimiz zaten sıkıntı çeken iki tane hastamız vardı. Benim kuzenler görme sıkıntıları vardı. Hocamın sayesinde geçen işte 15 gün, bir hafta önce yapılan operasyondan sonra bugün de sol gözler iki operasyon birden yapıldı ve gayet güzel neticeler aldık. Hocamıza bu durumda teşekkür ediyorum. Kuzenlerim Cengiz ve Bayram da herhalde bir şeyler söyleyecektir hocama.
Evet, gayet güzel. Biz daha önce görme sıkıntılarımız vardı. Uzak ve yakından. Şu anda yani geçen haftaki şey çok başarılı. Bu hafta ikincisini geçecek. İnşallah daha da iyi olacak yani.
Neler hissettiniz Bayram ameliyattan sonra?
Ameliyattan sonra gayet güzel, net bir şekilde yani yazıları okumaya başladım. Daha uzak mesafedeki seçemediğim şekilleri, nesneleri daha rahat bir şekilde aynı
Evet. Ağrı, yanma, batma, herhangi bir problem yaşadın mı bu süreçte?
evet. Herhangi bir şey yaşamadım yani.
Yaşamadım.
Damlalarımızı zamanında damlattık.
Evet, düzenli damlattın.
Ondan sonra düzenli bir şekilde kullandık.
Evet.
Biraz koruduk. Ondan sonra şu an normal bir hayatımıza döndük.
Şimdi ikinci gözünü yaptık az önce.
Evet.
Oldukça başarılı bir şekilde geçti. Şimdi de artık bunu tabii doğal olarak koruyacaksın. Ve çok çok iyi olacak. Ben şimdiden geçmiş olsun diliyorum.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Evet, Cengizciğim sen ne diyorsun? Nasıl genel durum?
Yani ilk geçen haftaki ameliyatta normal sol gözümüze nazaran bayağı bir parlak görünüyor. Yani daha güzel görünüyor.
Evet. Hı.
Zaman geçtikçe de daha da açılacak, daha da güzelleşecek. Yani ikincisinde aynısı.
Ben her ikinize de çok çok geçmiş olsun diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim hocam.
Smart, akıllı lens, trifokal. Çünkü astigmatları da vardı. Astigmatların doğru düzeltilmesi yönünde de çok iyi bir uygulama gerçekleştirdik. Ben bundan sonra pırıl pırıl sağlıkla çok güzel günlerde görmenizi diliyorum. Sizlere saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşmek umudumuzla.
Teşekkür ederim. Sağ olun.